Senin dişlerin çok güzel. Yoksa fırçalıyor musun?
Evet.
Ne zaman?
Şimdi.
Yok canım, yani evde.
Evet. Hmm. Hey!
Sağ olun. Sağ olun. Adam olacak çocuk yedisinde neyse yetmiş yedisinde odur. Fırçanın üzerine macunu sıkıp suya tutmadan fırçalamak lazım. Bittikten sonra suyla ağzını çalkalamak lazım.
Yemeklerden çok neyi seviyorum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ispanağı.
Aa!
Evet.
Hayret bir şey. Sen misin o ıspanakları seven hep?
Evet.
Müthiş, alkışlar mısın? Ispanak seviyor. on puan, on puan, on puan, on puan. Arabanın neresinde oturdun sen? Büyük alkış, bunu hemen hatırlayalım, bunu hatırlayalım.
Arkasında.
Arabalarda önde oturanlar şey takıyorlar. Evet, kocaman.
Emniyet kemeri.
Kocaman alkış. on puan, on puan, on puan, on puan.